Sakarya'nın en güvenilir yapı çözüm ortağı Özkoç Yapı, 15 yılı aşkın deneyimiyle her türlü yapı ihtiyacınızda yanınızda. PVC kapı pencere sistemleri, giyotin ve katlanır cam balkonlar, hebeşibe, inova sürme, pergola ve çok daha fazlasıyla güvenli, estetik ve uzun ömürlü çözümleri yaşam alanlarınızda buluşturuyor. Alanında uzman kadromuz, 200'den fazla projede kazandığımız deneyim ve yüzlerce mutlu müşteriyle her projeye özel kişiselleştirilmiş çözümler üretiyoruz. Yüksek kaliteli malzemeler ve son teknoloji ekipmanlarla her zaman dayanıklı ve şık sonuçlar elde ediyoruz. %100 müşteri memnuniyeti ve 3 yıl garanti güvencesiyle yaşam alanlarınıza konfor katın. Özkoç Yapı'yla uygun fiyat, yüksek kalite. Fark yaratacak çözümleriyle her alanda sizinle.
OMAY Medya kanalından herkese hayırlı mutlu günler dileriz. Ekrem Karaberber sunu içinde nefesler tutuldu. Puan durumu öyle bir sıkışmış ki lider Kocaelispor 16 puanla, hemen arkasında 15 ile Arife Doğan Spor, 14 ile Sapanca Spor, 13 ile Kazımpaşa Tank Spor enselerinde sevgili izleyiciler. Kazımpaşa Birlik Spor, Kocaelispor 7. haftada zirvenin kaderi sağ buz gibi ama tribünler ateş gibi. Kocaelispor 16 puan lider ama rahat değil. 6 maç 5 galibiyet 1 beraberlik, kayıp yok. 16 gol atmış, 3 gol yemiş. Averaj 13, grubun en sağlam savunmasına sahip. Kazanırsa fark açılır, kaybederse liderlik el değiştirir. Kritik eşik sevgili izleyiciler. Arifiye Doğan Spor 15 puanı bulunuyor. Liderin bir adım gerisinde 5 galibiyet 1 mağlubiyeti var. Sapanca Spor 14 puanda grubun gizli favorisi. 4 galibiyet 2 beraberlik 18 golle en çok gol atan takım. Kazımpaşa Birlik Spor 13 puan, 4 galibiyet 1 beraberlik 1 mağlubiyeti bulunuyor. Tank Spor 12 puan sessiz ve derinden geliyor. 21 gol 9 gol yediler sevgili izleyiciler. Zirve 4 takım arasında kaynıyor. Kocaelispor, Arifiye Spor, Sapanca Spor, Kazımpaşa Spor hepsi 2 puanlık blok içinde. Kazımpaşa Kocaeli maçı B grubunun şampiyonluk düğümü gibi, bu maç lider belirlenebilir ya da grubun tamamen çalkalanabilir. Evet, müsabakanın hakemleri Ömer Faruk Kılıç, Fatma Gül, Nida Yarın Aydın. Evet, Kazımpaşa Birlik Spor taraftarı milletin, bizim ülkemizin başı sağ olsun Kazımpaşa Birlik Spor adına. Evet, Kazımpaşa Birlik Spor taraftarı pankart kaldırıyor.
Evet, Sakarya Süper Amatör Lig B grubu 7. hafta mücadelesi oynanacak. Mücadelenin ilk yarısı başlıyor sevgili izleyiciler. İki takıma başarılar dileriz OMAY MEDYA olarak. Bu noktada şimdi sol tarafa doğru bir top denemesi. Sol tarafta müdahale geliyor sevgili izleyiciler. Sıyrılabilecek mi o noktada Abdülsamet? Abdülsamet Yıldız kaleye doğru, kaleci Kazımpaşabirlikspor. Bir çalım denemesi sevgili izleyiciler. Sıyrıldı o bölgede, içeri bir orta, kafayla müdahale. Düdük çaldı Bünyamin. Bünyamin Demir içeri doğru. Kafayla müdahale, dışarı çıkıyor. Dışarı çıkıyor sevgili izleyiciler. Eren Bayraktar kafayı vuran isim Saşarok oynuyor o bölgede. Sol tarafta Ersin. Ersin içeri bir orta denemesi. Yağız kafayla müdahale, gol! Gol sevgili izleyiciler. Yağız Küçük. Yağız Küçük 1-0 öne geçiyor. İşte böyle pozisyon sol tarafa doğru. Yağız Küçük müthiş vuruyor o bölgede. 1-0 üstünlüğünü kazandırıyor takımına Yağız Küçük sevgili izleyiciler. Müthiş gol geldi Yağız Küçük'ten sevgili izleyiciler. Kocaelispor'u 1-0 öne geçiriyor. Namider Icardi. Yağız Küçük sevgili izleyiciler. Ersin Sabır. Ersin içeri doğru bir orta. Kaleye çaprazdan gördü, vurdu top. O bölgede kaleci dışarı gönderiyor. Abdülsamet Yıldız. Kartal'la. Berkan Kartal bıraktı Abdülsamet'e. Abdülsamet gidiyor içeri bir orta denemesi. Kafayla müdahale, üstten dışarı çıkıyor. Ali Şükrü Çatalbaş. Kafayı vuran isim o bölgede. Evet, şimdi Faruk müdahale. Şimdi aldı sağ taraftan içeri doğru. O bölgede kale dışarıda. Aman Allah'ım, Eyüp Bayraktar. Eren Bayraktar'a bırakıyor. Top dışarı orta açabilecek mi? Aradan pas Ali Şükrü Çatalbaş. Ali Şükrü, Yağız Küçük olmadı. Ali Şükrü içeri bir orta. Kafayla müdahale olmadı sevgili Utku Demirel son anda müdahale. Bıraktı topu. Tekrar Berkan. Aradan pas sevgili izleyiciler. O bölgede müdahale Abdülsamet. Abdülsamet aldı. Abdülsamet içeri doğru çeviriyor. O bölgede Ali Şükrü Çatalbaş, Yağız Küçük kafayla müdahale. Yandan dışarıyor. Yandan dışarı çıkıyor sevgili izleyiciler. Aman Allah'ım. Yağız Küçük kaçtı bu pozisyon sevgili izleyiciler. Ataklar üst üste geldi. Kocaelispor'da müthiş çevirdi o bölgede. Ali Şükrü Çatalbaş sevgili izleyiciler girdi araya. Yağız Küçük kafayla müdahalesi. O bölgede top dışarı gidiyor.
Ve mücadelenin ilk yarısının son düdüğü geliyor sevgili izleyiciler. Mücadelenin ilk yarısında bir gol vardı. Golün sahibi Yağız Küçük sevgili izleyiciler. Kafayla 1-0 öne geçirdi takımını.
Ana sponsorumuz Sakarya Öztürk Nakliyat'a teşekkürler. Sakarya'dan tüm Türkiye'ye güvenli taşımacılık yapan firmamız desteğini bizden esirgemedi. OMAY MEDYA olarak şükranlarımızı sunuyoruz.
Faruk Kılıç son kontrolleri alıyor. Yağız Küçük mücadelenin ikinci yarısına başlıyor sevgili izleyiciler. Baskı şimdi orta noktada aldı sevgili izleyiciler. Sol tarafa doğru bir top sevgili futbol severler. Kaleci karşı karşıya. Kafayla bir müdahale. Şimdi Eyüp aldı topu. Eyüp Bayraktar. Eyüp içeri doğru bir orta. Öbür bölgede Eren Bayraktar'ı geçti top. Evet, Bayrak kaleye vurmaya çalışıyor. Bünyamin Demir aradan pas, Eren kaleye doğru gol! Eren attı, 1-1 oldu. Eren Bayraktar. Eren çıkıyor sahneye. 1-1 oluyor sevgili izleyiciler. Eren Bayraktar'ın golü ekrana geliyor. Bu şekilde oluştu gol pozisyonu. Eren Bayraktar 1-1 eşitliği sağladı sevgili izleyiciler. Önünde buldu topu o noktada. Eren Bayraktar. Kazımpaşabirlikspor 1, Kocaelispor 1 sevgili izleyiciler. Bıraktı. Şimdi kaleye doğru kaleci çıkarıyor o bölgede. Bünyamin Demir'in vuruşu sevgili izleyiciler. İlker açtı topu. Kadir kaleye doğru şut. Kaleci o bölgede Aykut Berat Yıldız etkisini arttırdı bu dakikalarda. Kazımpaşabirlikspor sevgili izleyiciler. Sol tarafa doğru bir top. Sol tarafta İlker. İlker ceza sahası içinde. İlker çeviriyor. Kaleye doğru gol! İkinci gol geliyor sevgili izleyiciler. Eren Bayraktar. İkinci kez çıktı sahneye Eren Bayraktar sevgili izleyiciler. Eren Bayraktar çıktı sahneye sevgili futbol severler. İkinci golünü atıyor. Evet, ikinci gol pozisyonu ekrana geliyor. Eren Bayraktar. Alşan Hamdi sol tarafa doğru düşündü. Kafayla müdahale, kaleci. Rahat gitti kaleye. Evet, ceza sahasına doğru. İçeri bir orta denemesi. Kafayla müdahale, yandan dışarı çıkıyor. Yağız Küçük yandan dışarı çıktı sevgili izleyiciler. Şimdi sağ tarafta top. Eyüp gidiyor. Eyüp ceza sahası içinde. Eyüp kaleye. Gol!
Eyüp çıktı sahneye bu sefer. Eyüp, Eyüp, Eyüp Bayraktar. Eyüp Bayraktar 3. golü atıyor sevgili izleyiciler. Eyüp Bayraktar 3. golünü atıyor sevgili izleyiciler. Faruk. İlker. İlker bir çalım. İlker gidiyor. İlker ceza sahası içinde sevgiliciler açtı. Kaleye doğru gol! Gol geliyor sevgili izleyiciler. Golün sahibi Bünyamin Demir. Bünyamin Demir golü atıyor sevgili izleyiciler. 4-1 oluyor mücadele. Kazımpaşa Birlikspor evinde mucize yaptı. Dördüncü golü buluyor. Kocaelispor önünde sevgili izleyiciler. Sağ tarafta kafayla müdahale kaleye doğru gönderdi Berat. İsmail Çiçek. Evet ve mücadelenin son düdüğü geliyor sevgili izleyiciler. Ekrem Karaberber Altyapı Spor Tesislerinde Kazımpaşa Birlikspor 4, Kocaelispor 1 maç sonucu. Çekiyor.
Görüşürüz. Evet sevgili futbol severler, bir karşılaşmanın daha sonuna geldik. Bu mücadeleyi ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla izlediniz. Hatamız olduysa affola.